Merhabalar, ben Ali Ronay. Siemens'e Kontrol Sende tariflerinde bugün harika bir balkabağı çorbası yapacağız. Mevsimindeki bu güzel balkabağı çorbası için bir yılbaşı tarifi bu. İçinizi ısıtacak, mis gibi böyle kokular yayacak ve tamamen yılbaşına özel güzel bir tarif. Vakit kaybetmeden başlıyorum. Bal kabaklarını yaklaşık aynı boyutlarda kesiyoruz. Bu şekilde. Ve lezzetlendiriyoruz derhal. Burada iri çekilmiş karabiberimiz var. Bunu ekliyorum. Karabiberimizi ekledim. Tuzunu ekliyorum. Ön tatlandırma, lezzetlendirme önemli bir kısmı. Yapımı oldukça basit ve bir o kadar da lezzetli bir şey. Nerede böyle aman basit olsun beni çok uğraştırmasın diyenleriniz için çok kolay. Sadece fırına atacağız. Sonuna kadar iyice püre oluncaya kadar pişmelerini sağlayacağız. Sonra da yapmış olduğumuz bu krema ve süt karışımı ile beraber çekeceğiz. Lezzetlendireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Şuradan bir bıçak yardımıyla sarımsaklarımı ortadan kesiyorum. Cırt. İki yerine böyle yerleştiriyorum. Sonra küp tereyağlarını. Bu kadar. Şimdi bunu alacağım. Fırınıma atacağım ve pişmesini bekleyeceğim. Evet. Şimdi kabak çorbası için kabaklarımı fırınımda pulse steam özelliğiyle, yani buharla beraber pişireceğim. Bunun için de daha önce bir kere kaç kere daha anlatmıştım ama yeniden bilgisini vermek istiyorum. Burada ince bir buhar haznesi var, su haznesi. Bu su haznesine içme suyunu dolduruyoruz, yerleştiriyoruz. Buna su kaseti diyoruz. Kapatıyoruz. İçine yerleştirdim ve kapağını kapattım. Buhar verme az, derecemiz yüksek ve başlatıyorum. Evet, Pulse Steam'de kabaklarımız pişti ve ben bunları alıyorum. Fırından çıkarmış olduğum bal kabaklarını güzelce soğanlarını, sarımsakları vesaire kenara ayırıyorum ve tenceremi aldım. Buna süt ve krema karışımı ekliyorum.
Bu şekilde. Ve içerisine küçük bir baharat karışımı yapacağım. Bu baharat karışımı için defne yapraklarım var. Defne yapraklarını böyle parçalıyorum. Kakule, tane karabiber ve güzel bir tarçınım var. Full aromatik. Hop, kapattık. Bu da gayet pratik. Çay demleme aleti. Bunu da bunun içerisine bu şekilde bırakıyorum. Bu onu iyice lezzetlendirecek ve güzelleştirecek. Ocağıma alıyorum. Step Flame'de de kısık ateşi seçiyorum. 5 numara. Küçük göz. Büyük gözün 5 numarası değil. Küçük gözün 5 numarası. Yavaş yavaş ince ince pişecek. Lezzetini sala sala. Bu kadar basit. İçerisinden bu güzel yapmış olduğumuz şeyi çıkartıyoruz. Bunları şimdi hepsini alacağım. El blender kabına koyuyorum. Karıştırıyoruz. Bu kadar. İyi bir ev blenderınız varsa bu işin yarısını hallettiniz zaten demektir. Bizimkisi de gayet kuvvetli ve güzeldi. Sadece kıvamını kontrol etmeniz lazım. Bunu neredeyse böyle bir chowder gibi oldu. Balkabağı chowder. Üf, o da güzel. Bak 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 bak. Yanına güzel ekşi mayalı ekmeğimiz. Evet efendim, bu tarif de burada biter. Harika bir balkabağı çorbasıyla yılbaşı tariflerimizden bir tanesini daha bitirdik. Umarım sizler de bu tarifi sevdiklerinizle beraber paylaşır, afiyetle yersiniz. Şimdiden hepinize mutlu yıllar, iyi seneler. Yeni yılda görüşmek üzere. Sağlıcakla hoşça kalınız.